Abi test sonuçları ne oldu acaba ya?
hmm. Birazdan çıkar sonuçlar, meraklanma.
Hı hı.
Ferhat, doğruyu söyle. Bu kadınla bir halt yemedin değil mi?
Abi yemin ederim yok ya. Ya ben aşığım Sultan'a ya. Ya değil bu kadın, Jennifer Lopez gelse bakmam ya.
Ya hakikaten dediği gibi sen sarhoşken bir şeyler olduysa?
Teşekkür ederim abi. Yani çok rahatlattın beni ha. Böyle üstümden bir yük kalktı.
<laughs> Tamam tamam, sıkma canını. Ben kantinden bir su alıp geleyim.
Hı hı, tamam. Göreceğim bakalım, göreceğim.
Beyefendi.
Hı. Ah.
Şimdi aşağıdan gelen testlerinizi inceledik.
Hı?
D N A'larınız uyuşmuyor.
<laughs> Yani oğlum değil değil mi? Yalan söyledi mi bu doktor bey?
Evet. Sizinle bir akrabalığı yok.
Yani. Biliyordun değil mi benim çocuğum olmadığını kaftici? Aklın sıra beni kandırıp paramı alacaktın değil mi? Puh sana be!
Aa, ne kızarsın be? Şansımızı denedik sadece. Yürü oğlum. Kendimize başka piyango talihlisi bulalım.
Tamam anneciğim.
Yürü! Ya bu iş edinmiş bunu kendine resmen doktor bey ya.
Zaten hiçbir durumda sizin oğlunuzun olma ihtimali yok.
Yani ne?
Çünkü testlere bakılırsa siz kısırsınız.
Ne? Kısır mıymışım?
Evet. Bilmiyor muydunuz bunu?
Ya bir dakika ya. Ya ben kısırsam kızım papatya ki...
Ee, iyi günler.
Nasıl olur ya? Nasıl olur ya?
Ne oldu Ferhat?
Yok bir şey abi. Gidelim mi?
Oğlum testin sonucu ne oldu? Sonucu söyledi değil mi doktor?
Hı hı, söyledi. Benden değilmiş çocuk.
Oh be. Hiç sevinmemiş gibisin oğlum. Senden mi olmasını istiyordun?
Yok yok. Sevindim. Hadi.
Allah Allah. Ne oldu buna ya?
Aman da anneannesi yermiş onu.
Ya kız ana. Bu kader hiç mi yüzüme gülmeyecek benim ya? Sevdiğime kavuştum derdim. Şu başıma gelene bak ya. Meğer zaten bir çocuğu varmış be.
Ağlama kızım. Ağlama. Ağlama güzelim, ağlama. Seni böyle ağlatanlar utansın kızım.
Utansın. Ağlama. Ağlama anneciğim, canım benim, dur.
Sen meraklanma kız. Torunumun hakkı olan parayı çaktırmadan aldım. Boşanma davasını açabiliriz, üzülme. Üzülmesin torunum be, üzülmesin.
Müjdemi isterim millet. Çocuk Ferhat'tan değilmiş.
Oh be!
Allah'ım sana şükürler olsun.
Ay gözün aydın be Ferhat.
Ay, tebrik ederim be abi. Oh şükürler olsun be.
Kızını tut şunu.
Ferhat'tan değil miymiş?
Ferhat.
Çok sevindim.
Vallahi çok özür dilerim senden şüphelendiğim için. Vallahi bak yani ayık kafayla yapmazsın bilirim ama hani sarhoşken yaptıysan diye içim içim yediydi.
Tamam tamam Sultan, önemli değil.
Asma şöyle suratını. Tamam ne dersen de haklısın ama yeter ki küsme bana.
Şş, kızım sus ha.
Aa, pembe paraları çalıyor ya.
Aa.
Aa, yok anam, tövbeler tövbesi, ne parası? Şurada bebeği pışpışlıyorum değil mi kızım?
Koynundaki paralar ne canım?
Aa, koynumda para mı var benim? Aa, hakikaten de varmış anam.
Ay.
Çok affedersiniz. Demek ki ben şuraya çantanın içine koyarken yanlışlıkla şeye koynuma sokmuşum. İnsan tabii sevinçte ne yaptığını bilmiyor anam. Zaman zaman yapıyor böyle şeyler.
Aa.
Aa, hala alır be, çıkar onları, çıkar.
Anam dedim ya, sevinçte ne yaptığımı bilmiyorum ben.
Allah Allah. Babası kim acaba bu bebeğin be? Ben biraz hava alayım.
Se... Hava mı alacaksın? Tamam oğlum, tamam.
Ne oldu ki?
Hmm.
Hı?
Doktor bey, doktor bey, aşağıda bir karışıklık olmuş.
Karışıklık mı? Ne karışıklığı?
Size Ferhat Şentürk'ün test sonuçları diye gelen belgeler aslında başka bir hastanın test sonuçlarıymış.
Ne? Böyle bir konuda nasıl hata yaparsınız?
Bu belgeler Ferhat Bey'in belgeleri.
Kısır değil. Adam sizin yüzünüzden kendini kısır, çocuğunu başkasından sanıyor. Gidebilirsin.
Peki efendim.
Arayıp gerçeği söyleyelim.
Buyur abi çayın.
İstemiyorum, istemiyorum. Götür be!
Aa.
Ha. Allah Allah. Millet piyangodan para kazanınca bayram eder. Bizimki resmen yas tutar be. Nesi var bunun?
Bilmiyorum ki Ethem abi. Bir tuhaf davranıyor.
Allah Allah. Bu çocuk kimden acaba ya? Gözleri Rıza'ya mı benziyor sanki? Yoksa, yoksa Sultan Rıza'yla mı? Yok canım, daha neler. Burnu Nuriye mi benziyor biraz be? He? Allah Allah.
Niye bize böyle garip garip bakıyor abi?
Çok deli bakıyor. Korkuyorum ben abi ya.
Ben de tırsıyorum vallahi. Ne oldu buna?
Allah'ım ya. Ya neler düşünüyorum ben böyle ya. İyice kafayı yedim. Ne yapacağım şimdi? En iyisi Sultan'ı öldürüp kurtulayım. Yok yok, Sultan'a kıyamam ben. Beni aldatmış olsa da kıyamam. En iyisi kendimi öldüreyim. Bu lanetli parayı da yakayım gitsin. Zaten bana mutsuzluktan başka bir şey getirmedi. Çık şuradan. Çık.
Ne yapıyor?
Burada bir tane benzin bidonu olacak. Nerede o? He?
Aa,
Nerede diyorum be?
Abi ne yapıyor ya?
Ne bileyim.
Oo.
Bak bakayım bana. Benziyor ya.
Ne diyor bu ya?
Kahretsin.
Ya Ferhat.
Ferhat.
Dur kardeşim, ne yapıyorsun ya?
Ferhat.
Gelmeyin. Durun, durun gelmeyin. Durun orada.
Ferhat.
Aa.
Aa, enişte döküyorsun, niye döküyorsun paraları? Aa, eyvah! Yakacak paraları abi.
Ferhat sakın yapma.
Gelme, gelme, karışmayın. Karışma.
Abi delirdin mi sen, ne yapıyorsun?
Enişte, insan hiç parayı yakar mı? Aa, aa, eyvah, eyvah! Kendimi de yakacak abi bu. Ay! Eyvah! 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 Eyvah!
Alo.
Alo.
İyi günler hanımefendi. Ben hastaneden arıyorum. Ferhat Bey'le görüşebilir miyim?
E, Ferhat yoktu, dışarı kadar çıktıydı. Ne vardı?
Büyük bir yanlışlık yapmışız hanımefendi. Ferhat Bey kısır olduğunu söylemiştik. Fakat yanlış belgelere bakmışız. Ferhat Bey aslında kısır değilmiş.
Kısır mı? Aa, ne kısırı be?
Ne oluyor Sultan?
Ferhat Bey şu anda kendisini kısır sanıyor. Belgelerin karıştığını, aslında kısır olmadığını söylemeniz gerekiyor.
Tamam ben söylerim.
Kızım ne oldu? Gene kısır mı çıktı Ferhat şimdi? Hay vay.
Ya hastanede belgelere karışmış.
He?
Ferhat'a kısırsın demişler. Ne saçma be. Adamın çocuğu var. Nasıl kısır olsun ki?
Ha, nasıl oluyor?
Desenize ondan bu kadar durgundu Ferhat.
Tabii ya.
Ha, ben dedim niye hiç gülmez suratı diye.
Hmm, ben Ferhat'a müjdeyi vermeye giderim.
Teyze! Teyze kızı!
Ne oldu?
Ferhat kendini yakar.
Ne?
Ne? Ne dersin sen be?
Yeminli Sultan. Parayı yere saçtı. Hem paranın üstüne hem de kendi üstüne benzin döktü. Kendini yakar.
Vay anam paralar gidiyor.
Abi yürüyün ya.
Ferhat yapma kurban olayım. Kıyma kendine yavrum.
Ya kendini düşünmüyorsan minik bebeğini düşün Ferhat.
O minik bebek yüzünden kendimi yakıyorum ya.
Nasıl yani?
Ferhat! Ferhat! Ferhat!
Ferhat!
Ferhat yapma kardeşim. Allah!
Oğlum kendini yakacaksan yak anam paralardan ne istersin onları yakma.
Ya of.
Yaklaşmayın. Yaklaşmayın yakarım kendimi ha. Yaklaşmayın.
Ferhat büyük bir hata yaparsın.
Ya durum bildiğin gibi değil Ferhat.
Yaklaşmayın diyorum. Yaklaşmayın yakarım kendimi.
Canım çok rica ediyorum. Şöyle paraların uzağında bir yerde kendini yakabilirsin. Ateş ateş sıçramasın ana paralara.
Ay Allah Allah. Ya kız ana sen de bir dur be. Ya para mı önemli Ferhat mı önemli?
Sus Pembe abla. Ferhat doktor telefon etti. Kısır değilmişsin.
Ne? Değil miymişim?
Değil misin tabii. Başkasının tahlilleriyle senin tahlillerin karışmış.
Karışmış.
Allah'ım sana şükürler olsun. Sultan! Sultan!
Aman!
Sultan!
Ay!
Anam paralar gitti.
Eyvah!
Paralar
Eyvah gitti paralar.
Yap, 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 dur, dur, elli yakacağım ben, dur be.
Paralar gidiyor.
En pahalısı.
Papatya getirdim abla.
Canım kızım.
Ay Ferhat keşke biraz dikkatli olsaydım. Vallahi yandı paralar.
Ya tüküreyim parasına be şahanem be. Hiçbir şey aileden daha kıymetli değil benim için.
Benim için de öyle.
Kızım.
Ay vay vay.
Dur saçmalama.